Karışık takım finalinden önceki hazırlığım biraz daha farklıydı. Yusuf abiyle birlikte oturduk. Ortağım yarın ne yapalım, nasıl yapalım, yarın altın madalyaya hazırız. Bak şöyle yapalım, böyle yapalım, biraz konuştuk, biraz sohbet, dışarıdan destek. Aslında biz kendimizi çok iyi hazırladık. Çok da güzel bir süreç geçirdik finalden önce. Sadece nasip olmadı. Zaten çok da yakın ve başa baş bir mücadele geçirdik orada. Profesyonel anlamda destek alıyorum. Psikoloğum var. Onu aradım. Onunla görüştüm. Hatta finalden 5 dakika önce tekrar aradım kendisini. Ailemle olan görüşmemi normal düzeyde tuttum. Ya bizim gibi zihinsel kısmın daha ön plana çıktığı branşlarda rutinin dışına çok çıkmamak, hani aynı rutinde aslında çok büyük bir farklılık yokmuş gibi davranmak bizim için çok daha faydalı oluyor. Ben çok böyle rutinin dışına çıkmadan ailemle sadece gündelik konuşmamı yapıp hani yarın için başarılar dileklerimi, dualarımı alıp ertesi sabah finale girdim sadece. Oraya altın madalya almak için çıktık. Buna hazır olarak çıktık ve ben buna hazır olduğumuzu bildiğim için çok da heyecanlı çıktım aslında. Bir yerden sonra sakinledim. Çok böyle heyecanımı bastırdım. Biraz daha kontrol, muhakeme kısmım arttı. Keyifli ve güzel bir tecrübe oldu benim için. Ne kadar köye döndüğümüzde yavaş yavaş o mutluluğu hissetmeye başlasak da ben buraya gelene kadar hala bir madalya kazanmış gibi tam anlamıyla hissetmiyordum. Hatta diğer müsabakalarımda, işte kendi bireysel müsabakalarımda elde etmiş olduğum başarılardan dolayı içimde biraz burukluğum vardı. Ailemle bir araya geldiğim zaman istemsizce duygulandım, gözlerim doldu. Hiç bugüne kadar mutluluktan aldığımı hatırlamıyorum. <laughs> İlk defa mutluluktan aldım ve çok da aslında keyifli bir karşılamaydı benim için. Beklediğimden çok daha fazla sevenim varmış ve hepsi oradaydı. Tabii ki kuruluyordu. Benim atıcılıktan önceki branşım voleyboldu ve ben voleybolda devam ettiğim sürede bile olimpiyatlara katılma isteğim vardı. Birçok sporcu gibi daha fazla olimpiyat, altın olimpiyat madalyası istiyorum. Olimpiyat rekorları daha fazla tabii ki istiyorum. Çok uzun bir kariyer hedefliyorum. Tabii hayat neler getirir onu bilmiyoruz ama kendi branşımızda 10. olimpiyatına katılmış bir sporcumuz var. 2024 olimpiyatlarında 10. kez boy gösteren bir sporcumuz var. Kendi işimde hedefim onun rekorunu kırabilmek. <laughs> Evet, uzun bir yolculuk görünüyor.
Umarız ama yolculuk uzun.
Umarım istediğim gibi de ilerler. Benim için Yusuf abinin anlamı çok büyük. Biz spor dışında da aslında abi kardeş gibiyiz ve ne zaman neye ihtiyacımız olsa birbirimizle ilgili birbirimizi çok rahat arayabildiğimiz, görüşebildiğimiz, çok rahat birbirimize sohbet edip dertlerimizi paylaşabildiğimiz bir ilişkimiz var. Ben tam anlamıyla abim gibi görüyorum kendisini ve çok da seviyorum. Benim için çok kıymetli. Hatta aramızda yaş farkının çok olup da bir gün Yusuf abinin bunu bırakıp gidebileceği gerçeği beni biraz üzüyor.
Evet, ya İlayda'yla tabii biz yaklaşık 2-3 yıldır beraber çalışıyoruz. Yani beraber çalışıyoruz derken beraber antrenman yapıyoruz. Gerçekten çok çalıştık. Gitmeden önce de İlayda'yla çok antrenmanın dışında da oturup konuşuyorduk. Ya ne yapacağız, nasıl edeceğiz, kazanacağız, şunu yapacağız, işte şöyle yapmamız lazım, böyle çalışmamız lazım. Çok istişare ediyorduk. Tabii İlayda şöyle şanslı. Nasıl şanslı? Ben 5. olimpiyatımda bu madalyaya ulaşabildim. Ancak İlayda ilk olimpiyatında. İnşallah İlayda bundan sonra daha büyük başarılara imza atacaktır. Vallahi Yusuf Dikeç aslında hayatında çok fazla değişik bir şey yok. Ne değişti? Bu tişört değişti, bu yeni. Bir de en önemlisi tabii olimpiyat madalyası değişiklik olarak. 3 gün önce Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne gitmiştim. İşte orada genç sporcu, genç arkadaşlar falan var. Onlarla konuştuk falan. Onlar da aynı soruyu sordu. İşte abi nasıl hissediyorsun kendini falan, bir değişiklik var mı? Dedim ki ne, bundan 15 gün önce de yine burada aynı yemeği yiyordum. Bak aynı suyu içiyordum, aynı sizlerle konuşuyordum. 20 gün sonra dedim aynı. Yine buradayım, yine burada yemek yiyorum, yine burada aynı suyu içiyorum falan. İnşallah tabii yine bu çizgimiz bozulmaz. Bu başarı hiçbir zaman için ben kendimin demedim. Bu ülkemizin başarısı. Ve bu başarıyı seven herkesle paylaşıyorum. Çünkü iyi şeyler, güzel şeyler paylaşıldıkça çoğalır. Ya tabii ben aslında sosyal medyayı çok fazla aktif kullanan birisi değilim. Ama günümüzün çağı mutlaka mutlaka bunu gerektiriyormuş. Bunun bir kere daha farkına vardım. Tabii bunu açmamın sebebi de yani bir Yusuf Dikeç olarak değil de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güzelliklerini paylaşmak, bunları tanıtmaktı. İş tekliflerine falan gelince çok arayan soran oluyor ama tabii ki bizim bir çizgimiz var. Yani yüksek teklif edenler de var. Her ne kadar olsa da biz bu çizgimizden değişmeyeceğiz. Ülkemiz ön planda tutacağız. Ülkemiz için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Ben her zaman şunu söylüyorum. Nasıl sizin burada bir ekibiniz varsa bizim de bir ekibimiz var. Çünkü ekip olmadan başarıyı kazanmak biraz zor. Gerçekten çok zor. Ben yarışmaya gitmeme 2 gün 3 gün kala bu olimpiyata gitmeme benim silahımın tetiği kırılmıştı. Tabii silahımın tetiği kırılınca şimdi firmaya söyleseniz göndermesi kargoyla yaklaşık bir hafta geçecek. Sonra çok iyi bir arkadaşım var Levent, buradan selam gönderim, eline sağlık. Ona gittim, çok iyi bir tornacı dedim. Levent benim silahın şeyi kırıldı, tetiği kırıldı. Bana söylediği şuydu, Yusuf abi sen git yat, sabah gel al dedi. Çocuk sabaha kadar tabii ki uyumadı ve bunu yaptı. Bir diğeri mesela işte gözlerle ilgili, benim gözlerle ilgili sıkıntım vardı. Ben çok göz doktoruna gittim. Şimdi miyopastigmat var. Yaş ilerleyince tabii ki yakını da göremiyoruz. Şimdi göz doktoruna gittiğim zamanlar ben ilk önce göz doktoruna atışı anlatıyordum. Hocam işte ben atış sporunu yapıyorum, bak böyle böyle bu sporu yapıyorum. Bakıyordu, normal bir göz derecesi veriyordu. Sonra bir hocayla tanıştım. 1,5-2 yıl önce Emre Altınparmak'la tanıştım. Sağ olsun iyi bir hoca, bana çok zaman ayırdı. Bana kendisi dedi yani iyi bir doktor olabiliriz ama iyi bir optikçi lazım demişti. Tabii gittik. Ben silahımı götürdüm muayenehanesine, hedefi götürdüm. Orada anlattım. Sonra işte uzak gözlüğünü verdiği zaman yakını göremiyoruz. Yakını taktığımız zaman uzağı göremiyoruz. Yani gerçekten çok haftalarca çalıştık, bir emek sarf ettik ve ortaya bir ürün çıkardık.
Ben hatta o dönem atışı bırakma noktasına da gelmiştim. Sonra o gözlükle devam ettim ve bu madalya çıktı. Yani ekip bu işte. Ekip olmadan yani madalya çıkması, başarı gelmesi çok zor. Ya Yusuf Dikeç yani aslında özünde çok sakin biridir. Yani çok kolay kolay böyle sinirlenmeyen birisidir. Ama çalışıyorum, yaptığım spora saygı duyuyorum, yaptığım işe saygı duyuyorum. Çok çalışıyorum. Tabii bunları çalışırken de benim mesela yıllardır hep felsefemde şu vardı. Bir işi istemek çok önemli değil. Ne kadar isterseniz isteyin. O istediğiniz şeye ulaşmak için sarf ettiğiniz çaba önemli. Ben son bir yıldır yaklaşık olarak haftanın 6 günü ve günde 4 saat antrenman yaptım. Benim 5. olimpiyatımdı ve bu madalyayı almayı gerçekten çok istiyordum. Çok iyi hazırlandım. Bunun da zaten sonucunu orada aslında rekor atarak finale çıkmamızla gösterdik. Başarıya ulaşmak için mutlaka mutlaka çalışmak lazım. Yani çalışmadan olmuyor. Yeni hedef planlaması aslında belli. 2028 Los Angeles Olimpiyatları. Bunu İlayda'yla da konuştuk. Bizimle birlikte inanıyorum ki atıcılıkta da gençler atışa başlayacaktır, daha yaygınlaşacaktır. Tabii gençlerin örnek alması, artık biz kendimizden çıktık, bir idol olduk. Tabii bu davranışları da gençlere örnek olabilecek şekilde. Ben burada şunu da gösterdiğime inanıyorum gençlere. Yani çok çalışmanın azmin sonunda her ne kadar yaşımız ilerlese de olimpiyatta aslında bir madalya alınabileceğini gösterdiğime inanıyorum. Bu inanıyorum ki yani genç arkadaşlara çok büyük motive olacaktır. Bizim aldığımız başarıların daha fazlasını kazanacaklardır. Yani bu bir lokomotif olacak İlayda ile benim bu başarım. Gençler bizleri çok çok daha ileri seviyece taşıyacak. Atıcılık Federasyonu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni.